Arkadaşlar yeni bir video hoş geldiniz. Berk Göl'le birlikte yine draft yapacağız. Bu videonun konsepti tüm zamanlar Türkiye Ligi'nde oynamış Güney Amerikalılar. Yine doğaçlama burada çünkü şaşırmamız da olsun diye ön hazırlık yapmadan gelme şartı yaptık.
Güzel. Aynen öyle.
Biraz Tonga'ya basabilelim, aa ben onu unutmuştum olabilsin diye. Her zaman olduğu gibi misafir ekipte başlıyoruz. Berk buyurun.
Çok zor ya şimdi mevki. Yani her yerin alternatifi var gibi geliyor. Yine ben birinci sırada enteresan bir tercih yapacağım. Sanki onun alternatifi yok gibi kaldı aklımda. Melo.
Güzel.
Şöyle orta sahanın göbeğine Melo koyayım. Yani oraya Güney Amerikalı alternatif gelmedi aklıma.
Tamam şahane. Ben forvet arkasına Alex de Souza'yı koyuyorum hemen.
Tamam koy.
<laughs> Tamam.
Benim orada yalnız sıkıntım yok. Çünkü şu an Anderson Talisca'yı oraya yerleştiriyorum.
Ah be. İkinci adımım oydu. Tamam. O zaman ben de Alex'in önüne Alex varken bir gol makinesi daha. Icardi'yi hemen bir her videoda olduğu <laughs> gibi.
Güzel. Ben de bir başka gol makinesi koyayım. Jardel.
Oo, Süper Mario güzel.
Aynen.
Bakalım TT kime kalacak? <laughs>
<laughs> Bana kalmayacağı çok açık, öyle söyleyeyim.
Bakalım nasıl. <laughs> Peki. Kaleye de Muslera koyayım o zaman.
Tamam, gerek yok benim almama.
Tamam.
Olsa yedeksiz. Yedekli olsa strateji yapardım ama yedeksiz olduğu için şey yapamıyorum.
<laughs>
Şimdi Melo'nun yanına bir oyuncu daha lazım. Talisca'yı öne koyduk. Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Bir iki isim var aklımda. İki tane Brezilyalı. Ama yani Süper Lig'de ne kadar damga vurdular? O biraz tartışmalı açıkçası.
Kim geliyor acaba?
Valla iki isim var orada da aklımda ama daha iyisini bulabilir miyim diye düşünüyorum. Biraz kanatlardan gideyim. Kanat da az. Şimdi düşünüyorum. Sağ kanat, sol kanat.
Cicinho al kardeşim. Cicinho çok iyi.
Onu sonra, o sonra Cicinho'yu daha önce aldık. O biraz sıkıntı yarattı. Aslında Cicinho sıkıntı yaratmadı. Sağ bek olarak Cicinho'ydu. Benim orada Talisca'yı alma niyetim sonradan ortaya çıkınca biraz problem oldu. Abi hiç kanat gelmiyor aklıma şu an. Sıfır yani.
Hı hı.
Fenerbahçe. Aa buldum tamam. David'i koydum.
Sağ taraf.
Evet. Sağda oynadı David.
Tamam. Ben de zaten aklıma gelen isim oydu. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Hayır diyeyim diye bir de tekrardan soruyor.
<laughs> Aynen.
Şaka. <laughs> David falan yapıyor.
<laughs> O zaman sol bekimizi de Roberto Carlos olarak
O riski aldım. Biliyordum bunu yapacağını. Yapacak bir şey yok.
yapacak bir şey yok. Sol kanatta oynayabilen biri var aklımda.
Benim de var. Hani koysan oynasan oynar yani.
3 takım oynasan oynar dediğim biri var. 3 büyükte de oynamış, 4 büyüğün 3'ünde oynamış bir oyuncu var.
Ama benim öyle değil. Benim daha farklı bir oyuncu.
E koy o zaman.
Jaja.
Koy. Sola mı koyacaksın?
Sola koyacağım Jaja'yı.
Koy abi hadi.
David de değişirler arada, ne yapayım yani.
Değişin artık siz de yani oyun içinde kardeşim o kadar da değil ya.
<laughs> Aynen.
Ben o zaman stoperime Uruguay milli takım kaptanı Diego Lugano.
Stoper önemli. Lugano'yu koydun. Dıt dıt dıt. Lugano gitmesi iyi olmadı, hoş olmadı. Yani iyi isimler geldi ama Süper Lig'de hiç performans vermedi. Mesela Chris olmaz, Galatasaray'da oynamadı zaten.
Maalesef.
Torunu varken geldi çünkü yani. Muhtemelen. Yani stoper ve sağ bek oynayabilen bir isim var aklımda. Ama mesela onu stopere koysam sağ bek var ya, onu stopere koyayım. Capone.
Aa.
Hı hı. Çok iyi topçuydu abi.
Ama stopere 1 milyon tane adam var ya.
Kim var hiç gelmedi aklıma.
Şaka şaka yapma ya. En son söyleyeceğim 1600 tane stoper var abi şeyli.
Aa, doğru söylüyorsun. Şimdi geldi. Şimdi geldi. Neyse koymuş oldum artık. Bir şey olmasın.
<laughs> Koydun artık vallahi yapacak da bir şey yok.
Koydum artık.
Tamam. O zaman ben de Fred koyuyorum ya.
Koy.
Fred koydum orta sahaya.
Zago'yu alayım ben şeye.
Güzel.
Stoperin diğerine.
Hiç uzatmıyorum o zaman ben de. Fred'in yanına Torreira'yı da koydum.
Uzatma. Güzel.
Fred Torreira önlerinde Alex Icardi.
Ha sen ben evet diğer orta sahayı almamışım. Torreira gitti. Şimdi bize şey lazım değil mi? Oraya bir 6-8 lazım yani. Artık 4-2-3-1'de ne dersen.
Evet.
Melo'nun yanına. Yani Süper Lig'de çok iz bırakmadı ama aslında iki tane isim var şu an aklımda. Bir tane Süper Lig'de çok iyi oynadı. Bir tanesi de çok iyi futbolcuydu. Süper Lig'de iyi oynadı ama söyleyeyim isimleri.
Söyle.
İkisi arasında kaldım. Kleberson'la Colman.
Güzel. Vallahi güzel. Niye? İkisi de güzel abi.
İkisi de güzel. Ya Kleberson hani şey itirazı gelebilir. Ya Kleberson ne yaptı ki Beşiktaş'ta itirazı gelebilir diye düşünüyorum ama Colman baya baya o top oynadı ya Colman.
Gelebilir bu. Tabii.
Colman'ı alabilirim ya Arjantinli kardeşim. Colman'ı alayım ya. Melo Colman yapayım.
Melo Colman enteresan oldu.
Tamamlayıcı ama.
Evet. Bitirdin mi orta sahanı sen?
Evet. Melo, Colman, Talisca.
Orta sahada Ricardinho vardı. Ona da itiraz gelir. Ben olsam Aurelio koyardım.
Ama Türk.
Marco Aurelio ya.
Ama milli takımda oynadı. O olmaz.
Ha, olmaz diyorsun. Öyle bir hassasiyet yaşadığın için almadığını düşünüyorsun.
Türkiye milli takımında oynadı. Yok hiç aklıma gelmedi. Ama şu an itiraz ediyorum yani.
<laughs> Güzel.
Ya yerli milli Marco Aurelio ya.
Evet tabii mantıklı.
Bir tek onunla alkışlandığı maç hatırlıyorum. Hangi maçta unuttum. Milli takımın yenici bir tek Aurelio alkışlanmıştı.
Evet.
İspanya maçı olabilir. Öyle bir şey.
Olabilir. O zaman ben Lugano'nun yanına direkt kimyayı tam yapayım.
Luciano mantıklı.
Luciano koyuyorum. Lugano Luciano.
Aha.
Ben sağ bekimi bir alayım.
Hala almadım sen sağ bek ya.
Sağ bek almadım. Cicinho.
Allah'ım ya. Capon'u da almış bir de gitmiş oradan.
Capon'u stoper oynatıyorum. Capone Galatasaray'da çok stoper oynadı ama.
Ya niye stoper oynatıyorsun be kardeşim ya? Kaldık Roberto Hilbert'e be. Ki o da Alman.
Cicinho Alman.
Mecbur.
Cicinho'yu aldım.
Sağ beke kimse yok. Peki abi o zaman sol tarafa şey lazım. Ben sol tarafta oynayabileceğimi düşünüyorum. Daha önce kariyerinde var bu. Sosa koyacağım.
Ben de şaşa koyduğum için itirazım yok yani. <laughs> Şu an.
<laughs>
Ben sol beke de şeyi koyuyorum. Fenerbahçe'den Arsenal'a transfer yapan kardeşimiz Santos'u.
Andre Santos.
Andre Santos'u koydum. Bir tek kalecim kaldı benim.
Cicinho'yu aldın. Bari Kleberson'u da almayaydın da.
Hı hı. Kleberson almadım ama Colman aldım. Kleberson boşta.
Ha öyle mi?
Evet.
Kleberson sağ bek oynamışlığı var. Ama burada şimdi onu da alıp sağ beke koymak da biraz
Türkiye'de hiç sağ bek oynadığını hatırlamadım şimdi.
ben sanki hayal mi? <laughs> Sağ bek, sağ kanat.
Sağ bek.
İkisini de David'i aldın.
Sağ bek bir isim var aslında. Türkiye'de bir sezonu inanılmaz. Sana bu kıyağı yapabilirim.
Aa verdim. Mariano.
Çok mantıklı. Benim aklıma gelen Mariano değildi.
Kimdi?
Bu Douglas vardı ya Beşiktaş'a giden.
Aa lan. Patlatıyor musun beni yemin ediyorum.
Aynen, Mariano varken Mariano çok iyiydi tabii.
<laughs> Mariano koydum.
Kalede sen Muslera'yı almışsın değil mi?
Muslera'yı aldım.
Yine Taffarel. <laughs>
Taffarel. Bana şimdi bir tane sağ açık lazım.
Sağ açığı iyi çözdüm ya. Sağ açık yok abi.
Sağ açığı iyi çözdün abi. Yok.
Sağ açık hiç.
Sağ açık kimi bulacağız ya? Sağ açık. David'i koydun. David'i koymayaydın.
Koydum ben David'i.
O iyiydi. David'in haricinde Fenerbahçe'de kim oynadı sağda? Kuyt oynadı daha sonra. Kuyt'ı bu yere yazamıyoruz. Güney Amerikalı değil.
Bu arada Giovanni Dos Santos olmuyor lan. Meksikalı, Kuzey Amerika.
Doğru lan Meksikalı zaten.
Aynen.
Doğru, o da olmuyor.
Kuzey Amerika.
Doğru. Beşiktaş'ta da Al Quaresma oynadı.
Dıdı.
Sonra bebeler mebeler saçma sapan yerlere gittik ondan sonra. Sağ tarafta Brezilya.
Yani şey arada sahada oynadı bu arada. Özellikle Ricardinho geldiğinde neydi? Beşiktaş'ın 10 numarası.
Kleberson.
Yok yok 10 numara. Ricardinho ile beraber oynar muhabbeti daha eski. Uzun yıllar oynadı. Aa, adı aklıma gelmiyor. Bir Galatasaray maçında alkış yaptığı için Cüneyt Çakır oyundan attı.
Delgado.
Evet, Delgado.
Ha. Delgado ama
Delgado sahada oynadı. Onu hatırlıyorum. Abi şöyle Anadolu'dan bir isim çıkacak. Yoruma mutlaka yazacaklar. Biz de okuyunca he olacağız gibi geliyor ama
evet ya, lütfen aklınıza gelmeyenleri yazın aşağıya. Şu anda sağ kanatta bayağı kilitlendik. Icardi'nin yerine. Peki şöyle ya buradan da eviremiyorum ki birini oraya evireyim desem o da olmuyor.
ben Delgado diyorum. Ben olsam Delgado'yu alırdım.
Kopya yok mu?
Delgado'nun iyisi.
Cem kopya yok mu? Sağ açık.
Kopya.
Türkiye'de oynamış Güney Amerikalı.
Sağ açık.
Ben şey için gelmiştim.
<laughs>
<laughs> Ben bu dünya alıyorum.
Gelmedi Cem'den de. Şey gelmedi. Telefonu da çıkartamıyoruz. Vallahi inanılmaz bir şekilde bulamadım. Kleberson koyacağım abi.
Bence Delgado. Oynadı çünkü Delgado'yu net hatırlıyorum.
Delgado'yu hiç ben de sahada hatırlamadım ya.
Ricardinho geldiğinde oynuyordu gibi hatırlıyorum ben kanatta.
İşte Ricardo 8 gibi, o 10 gibi oynuyordu.
Mu? Öyle mi?
Hı. Elano hiç sahada oynadı mı?
Oynadı.
Elano oynadı mı?
Oynadı.
O zaman Elano'yu yazdım abi.
Ya Brezilya milli takımında oynuyordu. Galatasaray'da oynadı mı tam hatırlamıyorum da ama Elano zayıf halka Elano.
Elano'yu yazdım gitti abi. Zayıf halka oldu. Yapacak bir şey yok. Kadromu sayıyorum. Kalede Muslera, önlerinde dörtlü savunma. Solda Roberto Carlos, stoper ikilisi Lugano Luciano, alıştığımız ikili. Sağda Mariano var. Önlerinde Fred Torreira, sağ tarafta Elano, solda Sosa, Alex'in önünde Mauro Icardi.
Ben kalede Taffarel, sağ bekim Cicinho, stoper ikilim Capon Zago, solda Santos, Andre Santos, orta saha ikilisi Melo Colman, onların önündeki üçlü sağda David, ortada Talisca, solda Jaja, forvette de Super Mario Jardel.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Unuttuğumuz isimleri ilk iki sıradan kimleri alırdınız? Kimin kadrosu daha iyi oldu tabii ki. Kim kazanır? Yorumlarınızı bekliyoruz. Abonelikleriniz bizim için çok önemli. Lütfen bir videoyu beğenirseniz çok bizim için iyi olur.
Abone ve beğeni.
Videoların devamı gelecek. Hoşçakalın.